Yağmur ormanı alanı, çevresel denge yerinde, sahil şeridi alanı dengede ve... Hmm,
Sorun mu var?
çöl alanındaki yapay yerçekiminde bir hata var. Rahat ol Komutan Todd, bunu hemen halledebilirim. Evet, her şey yolunda. Birliğimizdeki her ekipman parçası en üst düzeyde çalışıyor.
Burada olman çok iyi Garrett. Janus Lee hakkında çirkin söylentiler duymuştuk.
Endişelenme komutan, her şey yolunda. Ne de olsa bu uzay istasyonu muhteşem bir başarı, öyle değil mi? Alanların her birinde üretilen çevreler bilim adamlarının dünyanın yağmur ormanlarına, çöllerine ve sahil şeritlerine verilen ekolojik hasarı araştırmalarını ve tersine çevirmelerini sağlayacak.
Son yaklaşım için tedarik nakliyatı birden Landmark Uzay İstasyonu'na.
Bir hafta içinde çalışır hale getireceğiz. Kalmak istemediğinden emin misin?
Ya, üzgünüm ama evet. Yükünü boşaltınca tedarik nakliyatıyla döneceğim.
Tedarik nakliyatı kilitlendi. Boşaltma için hava kilidi açılıyor.
İyi günler. Buradan geçiyorduk ve bir süre için uzay istasyonunuzu ödünç almayı düşündük.
Üst sınır.
Başını eğ Axel!
Bu halkın yakalayamayacağı bir atış değildir. Aa! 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 Aa!
Uçuşu hiç sorun değil ama inişi üzerinde çalışması gerekiyor.
King'i gören var mı? Buraya gelir gelmez yok oldu.
Sakin ol. Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Ha?
Hayır. Bakın ne yaptınız.
Kick!
Sen de nereden çıktın?
Orada ne yapıyorsun sen?
Mutlu görünmüyor.
Harika bir gözlemcinin tespit ettiği dalgıç kuşunu parkta görmüştüm. Dostum, onlar son derece nadirdir ve siz hainler onu korkutup kaçırdınız.
Harika bir dalgıç. Ne dedin?
Hangi dilde konuştu bu?
Ee, kuş gözlemciliği mi dedi?
Birinci öncelik bu Garrett.
Ha?
Axel, başımız belada. Lee uzay istasyonunu ele geçirdi. Araca zorla bindiler. Nakliyat biri çalmış olmalılar. Neyse ki tam zamanında ekranlara baktım. Komünikatörümü istasyonun uydu çanağıyla güçlendirdim ve sizi aradım. Lee'nin burada ne işi var bilmiyorum ama bu hiç de iyi olmaz.
Bak, sıkı dur Garrett. Elimizde bir uzay gemisi yok ama uzay araçları idaresini arayacağım ve Lee'nin işini bitirmek için bize asker göndermelerini isteyeceğim.
Komutan Todd, yukarıda durum nedir?
Burada her şey yolunda efendim. Çok iyi. Oldukça iyi.
Ne oldu dostum?
Bana inanmadılar. İstasyon komutanına göre her şeyin yolunda olduğunu söylediler. Bu işten vazgeçmeliymişim.
Garrett böyle bir şey uyduracak biri değildir, hayır.
Lee komutanın gerçeği söylememesi için durumu ayarlamıştı.
Sanırım cesurca gitmenin zamanı geldi.
Axel, bu bir çılgınlık.
Lee yetkilileri kandırdı. Bu iş bize bağlı. Yörüngeye girmemizin bir yolu olmak zorunda.
Ha? Yörünge dedi değil mi?
Yoksa senin uzayla bir sorunun mu var?
Aa, be- beni, benim yüksekle aram pek iyi değildir ve uzay bilirsin halkın partisi gibidir, atmosferi yoktur.
Şey, yörüngeye nakliyat olarak görülen bütün uçuşlar sıkı kontrol altında ama başka bir yolu olabilir. Ancak bunu denemenin zorluğunu anlatacak bir kelime bulamıyorum.
Kulağa hoş geliyor. Nedir o?
Kozmojet. O uzay uçuşu için deneysel olarak geliştirildi. Ama yapılan değişiklikler tamamlanmaktan çok uzak.
Kozmojet aracım olacak, muhteşem. Onu nasıl havalandırırız?
Yeni motor daha test edilmedi ve güdüm sistemi güvenilir durumda değil. Ama işte yapacağınız şey bu.
Hey, yetkisiz bir sinyal aldım.
Onu izle.
Ve bu işin kolay tarafı. Eğer buraya tek parça halinde gelmek istiyorsanız sıradaki şey çok önemli. Önce yapacağınız şey... Ne oluyor?
Garrett! Garrett!
Onu servis alanında bulduk. Evet, telefon ediyordu.
Garrett, uzun zaman oldu. Seni tekrar görmek güzel, hem de hiç beklenmedik bir yerde.
Evet, bahçecilik yapmak için oldukça uzak bir yoldan geldim.
<laughs> Bahçecilikten çok fazlası ve her şeyi öğreneceksin kısa sürede.
Hadi takım, gidelim. Yeah!
Aha! İri bir adam için oldukça acı...
Aa, aa, aa.
Tamam millet, gizlilik modu.
Şifre için sağ ol Garrett.
Hmm. Bitmediğini söylediği zaman Garrett şaka yapmıyordu.
Endişelenme bebeğim. Seni tekrar güzelleştireceğim.
Aha! Woohoo! Aha!
Hmm. Ha? Ha? Hayır.
Vites kutusu yerleşti. Tekerlekleri çalıştırmaya ve ateşi yakmaya hazır mısın?
Çok karmaşık bir şey. Garrett direktifleri tam burada kesmiş. Onsuz hiçbir şey yapamam.
Ne? Bu konuşan Hawk mı? Seni son duyduğumda alt edemeyeceğin uçuş yoktur diyordun.
Ve filmleri düşün dostum. Kendini oynamalısın. Rol yapmana hiç gerek yok.
Evet. Kate'i galaya götürebilirim. Veya Yasmina'yı. Belki de Emma'yı. Aa!
Mükemmellik için zaman yok. En iyi tahminin yeterli Hawk.
Umarım bu yeterli olur.
Ha?
Süs balığı çanağı da ne? Ona gemide ihtiyacın yok.
Aa, atmosfer yok, unuttun mu? Hiç risk almıyorum dostum.
Oradaki vahşi mavi beni bekliyor bebek. Hadi!
Oh!
Herkes sıkı tutunsun. Sanırım başardık.
Bekle de kemerimizi takalım.
Dengeleyiciyi yanlış bağlamış olmalıyım. Hangisi kırmızı, mavi yoksa yeşil mi?
Seç Hawk.
Kır mavi. Evet, gözlerime uygun. Evet.
<laughs>
Ha, bana söyleme. Ayrıca omlet de yaptın değil mi?
Aslına bakarsan yaptım. Ama tarih yazmak için buradayım, yumurta için değil. Ve sen sevgili Garrett, onu yazma fırsatında benimle olacaksın.
Ha, neden söz ediyorsun sen?
Yeni bir dünya. Uzayda yetiştirilen deney bitkilerinden D N A'lar çıkararak ve onları insanlara enjekte ederek yeni melez bir tür yaratmak niyetindeyim. Yarı insan ve yarı bitki.
Sen delisin. Daha çok canavar yaratacaksın.
Sana göre belki. Ama öylesi yaratıklar sadece güneş ışığı ve suyla yaşayan bir emek gücünün temeli olabilirler. Ve hepsi mutantlarımın kontrolü altında olacak.
<laughs> Ve ilk kobayımızın kim olacağını tahmin et.
Oo, güzel. Dışarı çıkmak istiyorum.
İri adam delirdi.
O kapağı açarsa hepimiz ölürüz.
Onun oksijen vanası patladı ve tuhaf gaz karışımları alıyor. Bu onun başını döndürüyor.
Kaskını çıkaramıyorum. Sıkışmış.
İstasyona vardığımızda o burada kalacak. Bu hepimiz için daha güvenli.
Ee, o şeyle uğraşmaya başlamadan önce sana bir şey söylemeliyim.
<laughs>
Ee, karanfillere alerjim vardır. Özellikle de ondan bir tane olanı.
Bu hiç sorun değil. Çünkü hoşlanacağını sandığım kaktüs ve sinek kapandan küçük bir kokteylim var. Ama önce... Reenkarnasyona inanır mısın? Bu iki aşamalı bir işlemdir. İlk aşama değişikliği başlatır. İkincisi de onu kalıcı kılar.
Ah.
Şimdi Lee'yi uyandırmadan girişin yolunu bulmalıyız.
Kimliği belirsiz bir aracı arıyorum. Ben teknisyen Rand. Şükürler olsun geldiniz. İstasyonun diğer tarafında acil bir hava kilidi var. Sizi götüreyim.
Hadi!
Sizi gördüğüme sevindim. Lee ve Mu takımından daha ne kadar saklanabilirdim bilmiyorum. Bu taraftan. Onları şaşırtabiliriz.
Hey, e, Rand, eğer saklanıyorsan onlara Mu takımı dendiğini nereden biliyorsun? Hayır! Ha?
<laughs> Evet, Floti, Floti'ye ne oldu? Floti, Floti'yi bulacağım.
Dikkat edin! Hadi, hadi, hadi!
Creeper demek istemedin mi?
Floti, Floti, neredesin? Na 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 na.
Axel, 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 gelmene çok sevindim. Bakıyorum Rand'le tanışmışsın, ekip içindeki ajanımla. Ve komutan Todd. Burada işleri yönetirdi. Firecat'in pençeleri metali bile parçalar. Garrett'a kim bilir ne yapar. Daha iyi. Şimdi kıyak yapmaktan hoşlanmam ama sizi sıranın başına göndereceğim.
Floti, Floti, neredesin? Yapay yer çekimi. <laughs> Floti.
Axel geliyor.
Jolan Jobatsu!
Eğer bir Floti olabilsem.
Biri yapay yer çekimiyle oynamış. Kontrol edeceğim. Manyetik tekerler tamam.
Yok edin onları mutant çocuklarım. Hepsini yok edin.
Aha, Floti. Güzelim. Evet öylesin canım benim.
Hey!
Eğer bir floti olabilseydim.
Axel, çocuklar, bir sorunumuz var. Yapay yerçekimiyle her kim oynadıysa istasyonun pozisyonlama iticilerini de etkilemiş. Yörüngenin dışına düşüyoruz.
Mu takımı boşaltın. Derhal.
Bana yazmayı unutmayın.
Bu kumsa merhaba demek isteyen var mı?
Ona aldırmayın, tedarik gemisine binin.
Aa, seni daha iyi tanımaları gerekiyor.
Herkesi Kozmojet'e bindirin. Buradan gidiyoruz.
O kadar da basit değil. Yörüngenin çürüme kemerini önceden hesaplamıştım.
Lütfen dilimizde söyler misin Garrett? Yunanca bilmiyorum.
İstasyon parçalanacak ve Landmark City şehir merkezinin tam ortasına düşecek.
O zaman istasyonu kurtarmamız gerekiyor. Hap, biraz daha uçuş yapmaya hazır mısın?
Beni bu işe nasıl ikna ettiler?
Sorun nedir? Uzay istasyonu uçuramayacağın kadar büyük.
Bak, Garrett hesaplamaları yaptı. Hawk, istasyonu daha istikrarlı bir yörüngeye oturtman gerekiyor. Yoksa Landmark City tost olacak. Evet, baskı yok. Tamam. Üç, iki, bir. Hadi!
Yükselti beşe beş. Yer ötesi çift sıfır.
Bu kadar Japonca yeter, tamam mı?
<laughs> Başardık diyor Hawk. İstasyon güvende. Şehir de öyle.
Melezler geri dönüyor. Lee onlara ikinci iğneyi yapmadı. Ama Doktor Shark onlara güzel bir reçete yazdı.
Harika. Alet setimi alır almaz King de normale dönecek. Hawk, Kozmojet'te çok iyi bir iş yaptın. Yardımın olmadan jiroskopik dengeleyiciyi bağlayamayacağımdan korkmuştum.
<laughs> Hiç sorun değil. Mavi devreyi kestim tam zamanında.
Mavi mi? Dengeleyicinin mavi devresi yoktur. Hawk, sen bir renk körüsün.
Bay Pokumsu gören var mı acaba?
İçinizden hangi zeka özürlü bu canavarı gemiye aldı?